Timur abi 3 lira göndermiş. Ballandıran dalları ballandırmalı mı? Ne? Yoksa ballandırmamalı mı? Yoksa o bala dallandıranı baldıran dalları dallandırmalı mı demiş. Yoksa demiş bir de ballı dalla dallan ne diyor Timur abi?
Neyi?
<laughs> Demiş. Böyle güzel bir
Osman sen benim daimi müttefikimsin değil mi?
Şimdi
tekerleme nakşetmiş.
kardeşim aynen öyle. Hilmi ben sana burada bir şey sormak istiyorum şimdi.
Bunu
Holo kardeşim.
Sor.
Tabii ki de.
Öyle mi o işler?
Allah Allah.
Kardeşim o işler öyle ya.
Öldürün Timur abi. Öldür Timur abi. O Timur abi o tekerlemenin üstüne ölmeyi hak
O iş öyle mi o iş?
Bence aşağıda Engin öldür.
etti.
Engin sıkıntılı bence.
O iş öyle mi Hilmi bir saniye?
Yok yok. Yok yok.
Hilmi bizden, Hilmi bizden.
Yok ben Hilmi'den duymak istiyorum.
Kardeşim Osman niye yok?
Oo.
Ne yaptı o aşağı? Lan beni suya atladı sandım.
Ama Kadir abi sen nereye duruyorsun ya?
Aha. Olan Kadir'e oluyor ya.
Alo.
<laughs>
La gitmedi.
Aha.
Oy. Kadir'in defansı iyi
İşte büyük sıkıntı.
Ah.
çıktı.
Biri aya mı oturttu?
Gene iyi kaçtın ha.
Benim
Hüso 69 3. ayını kutlamış. Selamünaleyküm, iyi yayınlar demiş. Aleykümselam kardeşim. Çok teşekkür ediyorum.
Yumruk yok, yumruk yok.
Yok yok şey o robotun yumruğu aynen.
Bu dinamitle uçar mı acaba?
O da gitmez bence ya.
Uçmaz. Bence yapıştır uçur ya.
Bence uçmaz.
Bence uçar.
Uçmaz. Uçmaz.
Bence sağa koyarsan yeterince uçar.
Ben Engin'i tanıyorum.
Oraya aynen koyarsın.
Ben Engin'i tanıyorsam becerir onu.
Evet. Evet.
Yok.
Yok.
Osman.
Ha? Uçmam.
Uçar bu arada. Çok güzel koydu.
Uçmam.
Oy.
Görüşürüz Osman abi.
Kaptanım gitti.
Bana da vurdun Engin.
Senin diğer adamların isimleri ne? Gangplank.
Melihcan abi.
<laughs> Miss Fortune.
Yani.
O da Osman, diğeri de gidici bu arada. <laughs>
O gitti. Öldü ki o zaten ağzına tüküreyim.
Holo.
20 müttefik olalım mı?
Bir dakika ya, şu holo mu? Şu holo mu şu?
Kaan Besenek 100 bit göndermiş. İyi yayınlar demiş. Coray da ikinci ayını kutladı. İyi akşamlar demiş. Çok teşekkürler arkadaşlar. Hoş geldiniz. Holo 100 bit göndermiş. Demiş ki oyun eğlenceliydi. Herkesin eline sağlık. Suat çaktırmadan 15k puan ateşle de şunu VIP yapayım yani demiş.
Ya onu biraz daha erken okuyamaz mı?
<laughs> Ben buradayken okudum ya.
Holo. Bak bak sağda Osman abi var. Direkt bitiriyoruz ya.
Bizdensin sen. Oğlum Engin'e
Ha,
Delikanlısın Holo ya.
kalma. Engin'e düşman şey yap.
ben zıplama tuşumu bulamıyorum arkadaşlar.
Şimdi Osman'a niye saldırıyoruz?
Delikanlısın Holo ya.
Bir sebebi var mı?
Osman saldırmıyor ya.
Holo silme tuşuyla geriye
Osman bizim
Ya bir çarım
atlayabilirsin.
müttefik.
zaten gitmiş benim bir çarım. Bir çarım
Silme
Bir dakika ben hemen bak.
zaten.
tuşuyla geriye atlayabilirsin Holo.
Sanki bir saniye ben zıplama tuşumu bulmaya çalışıyorum şu an.
Bak bak hareketlere bak, hareketlere bak.
Baba.
Abi jump yazmıyor burada.
Bak moderni alsana ayarlardan direkt. Aşağıda modern defaults var. Oradan al enter zıplama.
Ondan sonra bakalım başka kaçırdığımız var mıymış?
Haydi oğlum. Bir bomba atsan uçar bak. Bomba atsan uçar. Helal.
Hangi silahı nereden seçeceğim?
Sağ tık, sağ tık mayın seç.
Sağ tık, ha senin ilk oyunun mu?
Sağ tık mayın seç. Çabuk.
Sağ tık sol tık space.
Oraya bırak. Mindset oraya bırak. O yok, o yok, o yok, o yok, o yok, o yok.
Ah.
Onu
İlk
Vur vur vur.
kullanmak yok.
oyunu serbest yani.
Vur.
Hayır abi, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Atmıyor, atmadı.
Holo.
Holo sen bittin şu an.
Bıraktım da atmadı.
Holo.
Sen şu an naneyi
Ya. Oo.
Aa.
Acıdım sana, acıdım.
yemedin mi?
Melihcan abi.
Ya ben tuşları değiştirdim. Şu an tuşlara alışamıyorum.
Selamun aleyküm
Yemedin mi?
Ares de bir daha değiştirmiş tuşları.
Melihcan abi.
Allah!
Bulamıyorum.
Melihcan güzel hareket.
Selamun aleyküm Melihcan abi.
İyi de tepemize çıktın sen de.
Melihcan abi ben seni müttefik ekledim bak. Onu söyleyeyim.
Sen Osman'ıma yanlış yaptın.
O bana saldırdı ama bu karşılıktı yani.
Yo yo.
Oo gittin.
O
Gittin sen.
yok Melihcan abi ayıp ettin ya.
Melihcan ne yapıyor?
Düşmez o. Düşmez o.
Oy.
Nasıl düşmüyor o ya?
Ben okudum abi, karakterlerimi okudum.
Bak bu şimdi Engin'i iki kere denediniz, iki kere de düşürtemediniz. Sol tarafta bak. Şimdi kimde? Ares'te. Eyvahlar olsun.
Bende tetikçi Ares var ona göre.
Suat abi sağ tarafı gör.
Oy!
Sağ tarafı gör abi.
Evet evet, sağ tarafta olaylar dönüyor ya.
Orada ortaya koysan holo düşmez. Müttefiğimiz holo.
Holo müttefiğimiz mi?
Aynen.
Bana böyle bir bilgi gelmedi.
Ha.
20. Bak bunların müttefikine bir şeyler yap.
Hemen düşman ekleyebilirim abi, sıkıntı yok.
Ha?
Hemen düşman ekleyebilir miyim de?
Evet.
Ne yapsak ki ya? Hadi bakayım sağa doğru bir gidelim. Yerim de güzel aslında ama. Yerim güzel ya. Ben burada bir durayım. Ben bileğime güveniyorum ya. Buradan oraya atabiliriz bence.
El bombası yerine roket atar denesen daha mı iyi olur sanki?
Atarsın abi. Ama 9 saniye yapsan daha iyi gibi abi.
Evet. Güzel güzel. Güzel dedin onu ya. Bak roketle şey yapabiliriz şöyle. Heh.
Full güdümlü abi. Full yap.
Beni vursan da Osman gider diye düşünüyorum.
Değmez o.
Dövüşmeden oynayın orada.
Aa.
Bunu yazdım Suat.
Bu ne, balkondan su döken teyzeler gibi.
Kardeşim. <laughs> Osman kardeşim. Ya bak oraya yine dinamit de koyabilirdim ama hani kendi oyunculuğuma güvendim.
Yazdım bunu.
Bu senin için bir avantajdı bence.
Yo. Yo öyle bir şey yok.
Seni müttefik ekledim Osman.
Ha, oradan oraya mı geleceksin ya?
Geliyorum yanına.
Neyse gel gel.
Osman gerçekten seni müttefik ekledim şu an.
Yo.
Suat abi satıyor musun beni?
Yok sen de müttefikimsin.
Ama sen hep düşmanlarımı müttefik ekliyorsun.
Benim arkadaş listem boş ya.
Yalnız Hilmi'nin şu teneke garsonu bayağı iyi yerde ya.
Engin?
Efendim.
Engin sana boş dedi az önce.
Hayda.
Arkadaş listem boş dedi kardeşim, sen düşün.
Hayda.
Hayda.
Yakışmadı. Osman sensin o.
Benim o.
Gider mi acaba ya o?
Efe mi o?
Suat abi bu sana her şeyi anlatır bence.
Bir yere gitmez de Ay'a doğru. O ne lan?
O diğerini de yıktı.
Yani Osman.
Ben nasıl gidiyorum ya?
Orta açtım oraya. Orta açtım oraya.
Of, oraya bir şey güzel giderdi yani. Ne onun ismi? Bunker Buster oraya güzel giderdi.
Şimdi oyun başı karakter değiştirme şeyi var mı?
Ha.
Ben şu yarım kalan işimi bitireyim.
Onu kullanamıyoruz ya. Onu kullanamıyoruz. Yani bilmiyoruz biz.
Yapabiliyor.
Bir dakika şimdi.
Ben biliyorum.
Sen Hilmi abi onu bana bir anlatsan. Benim yarım kalmış bir işim var orada.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Bak şimdi.
Bilmiyorsun ya. <chuckles>
<chuckles> Tıkla ona. Space'e bas, sonra Tab'a basıyorsun değiştirmek için. Heh.
Aha.
Hayda.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Kimde şu an? Ha, Engin'de.
Şimdi Osman abi sen az önce bana nane yemedin mi diye bir şey demiştin değil mi?
Kim?
Ben düşmem bu arada orada.
Holo ne yapıyor?
Holo sarı sen misin?
O ben değilim abi.
Engin değil
Engin
O ben değilim, o Engin o.
mi?
lan bu.
Engin ya.
A, Engin.
Ben birazdan yarım kalmış işimi halledeceğim.
O nasıl bir duruş, o kurt duruşu ya?
Ben düşmem bu arada orada Engin.
Yapıyor. Düşmez Engin bu arada.
Ama seni çok pis düşürtürüm.
Engin tankla sıksana, 6 defa sıkıyor. Eline sonuna atar.
Aynen.
Oy.
Tankla sıkılmadı ya.
Kendine mi vurdun sen?
Denedim de. Biliyorum bile o karakter ölecek zaten ya.
Kendine vurdun.
Şimdi Engin sona düştün kardeşim.
Bana mı geldi?
Niye böyle oldu?
Abi bize iki kişi daldılar oyun başı.
Bu delikanlılık değil diyorsun yani.
Merak
Yani.
Hilmi'nin şu çara bak ya. Onu iyice safe al bence Hilmi.
Hilmi şu sağ tarafa merdiven koysana, ben düşmeyeyim.
Gerek yok ya, ben Hilmi'yi müttefik ekliyorum. Bana çok güzel tüyo veriyor.
Abi
Başta Hilmi'ye ben dostluk hani Hilmi.
Osman kankamdır her zaman.
İşte bu ya.
Oha büyüttün lan.
Aynen tabla kardeşim, o tabla çeviriyorsun.
Çeviriyorsun da büyüme ne baksana.
O da tabla.
Şey diyeyim mi? Ben yine de atarım onu orada.
Hilmi abi. Hilmi abi bu ne Hilmi abi?
Atamaz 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 atamaz.
Ha, işte bu be.
Ben atarım. Ben
Evet.
Sen delikanlı.
attım onu aşağı.
Atamaz.
Evet.
Ben attım onu aşağı bu arada.
<clears throat>
Yani bu arada düşer o oradan, ben söyleyeyim.
Hımm.
Ben ayarlarım onu.
Güzel vurursa düşebilir.
Hadi oğlum güveniyorum.
Hadi bakayım.
Mahallenin delileri.
Hangi tuşla değiştiriyordum?
Az önce onu düşündüm biliyor musunuz? Şuradan bir delsek şöyle. Bir tanesi delse de işte içeri bir deli atsak şuraya var ya, çok güzel olur da.
Bir daha space.
Kafasına mı çıktım ben onun ya?
Suat abi craft yapıyor.
Ben niye onun kafasına vuruyorum?
Heyecan yapma.
Ben geçen dereceli oynadım bu arada bu oyunda.
25
Arkadaşlar bir gün dereceli oynayalım ya. Ben bir tokatlamışım var ya. Feci oyuncu olmuşum ha. Adamı yendim.
Ya ben niye senin kafana çıkıyorum?
Ha, oraya bırak.
Bir de dereceli bu kadar basit de değil. Süre az. Tam böyle pro oyunculara yönelik.
Dinamit daha iyi zıplatır, ben söyleyeyim.
Heyecan yapma, 10 saniyen kaldı.
10 saniye kaldı.
5 saniye.
Atamadım ben
Alo.
O
Görüşürüz.
Alo, kafa at
taktiksel çarptırıp düşürecek.
Aralarına atacağım ya.
oradan sektir. Kafa at oradan.
Ares'e doğru paslıyorum. Ares'e doğru paslıyorum.
Vay.
Oy.
Alın gençler size hediye, oynayın.
Ay o aradan düşer ha orada.
<coughs>
Gel kardeşim Osman sen buraya ya. Canını sıkma.
Birkaç kişi
Melihcan.
Oy.
nane yedi de hiç haberi yok.
Oy. Ama benim o. Şunu düşürme.
Oy taret taret taret.
Şundan bir daha yapalım mı arkadaşlar?
Çıkıyor beleş.
Şundan bir daha yapacağım. Bak bu çok güçlü ya. Ya da fantastik şeyler mi denesek?
Oyun dondu ya.
Ha şunu yapayım aynen.
Bence Hilmi'yi oradan uzaya yollayabilirsin.
Abi ben Hilmi bizden, Hilmi bizden.
Oo, Hilmi sizden bizden yani.
Ben o zaman şuraya bir şuraya tam. Hilmi sana değebilir ama olsun kardeşim. Şurada iki kişi birden var.
Oyun dondu bende.
Hadi bakayım. Ufaktan kasmalar. Oy.
İşte değmedi. Değmedi, çok güzel.
Bende dondu şu an.
Ben öldüm bu arada ya.
Oy.
İmran abi yanıyor.
Oy.
Efe öldün ya.
Öldü onlar bu arada.
Of 97 vurdu diğerine de.
Sen ne ara
Allah Allah.
Kardeşim be, işte bu be.
craftladın abi o güçlü bombaları ya?
İşte bu be.
Allah Allah. Oyun şu an bende de dondu. Ya eşitlemeye çalışıyor oyun şu an ya. Mastor 1 Prime ile abone olmuş. Gökhan Erdoğan 1905 Teneke Garson'a abonelik hediye etmiş. Hoş geldiniz arkadaşlar cümleden. Eyvallah Gökhan kardeşim.
Yalnız iki tane
Bir şey demiş mesela şu kutudan, ne çıkıyor mesela o kutudan ya da şeye göre mi değişiyor?
Aha bendeymiş.
Üzerinde çark
Rastgele item abi.
abi rastgele rastgele üzerinde olan bir şey de değil.
Evet, çark olunca eşya çıkıyor, çark
Mor Türk yaz.
Evet.
olmazsa item mi çıkıyor?
Çark olursa craft çıkıyor. Diğeri olursa, bunlar olursa
Ha ha.
Siz
item.
Tamam.
şimdi ben sizi yemedim mi? Ben şimdi sizi yemedim mi? Bak şimdi.
Aynen. Sağ tarafı görüyorum bak.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz burada?
<chuckles> Vay.
Hadi görüşürüz. <laughs>
O bana değecek ya.
Bana değmedi.
Hayda Miss
<chuckles>
Ne?
Feature'a niye değmedi abi?
Suat! Lan ne yapıyorsun orada?
<laughs>
<laughs> Oha iki tane drop attı lan oraya.
Abi niye değmedi ona ya?
O!
Bir şey değil mi? Ben ona almaya giderim. Bitsin.
Gidilir abi. Oradan da bir Engin'e vurursun ya.
Gel Osman abi gel.
Ben gidemeyecektim.
Bırak şimdi, bırak şimdi, bırak.
Bas şimdi, bas şimdi.
Oradan paraşüt, oradan paraşüt.
Zıpla şimdi.
Paraşüt Osman. Şimdi paraşütü aç.
Bas abi bas abi.
Osman'ın paraşütle işi ya. Abo, boşa harcadı Osman.
Bitiyor abi, süre bitiyor abi. Bas abi.
Boşa gitti Osman.
Ne çıktı Osman? Osman sen soldakini öldür, sağdakini ben alırım.
Evet. Yok.
Onu öldüremezsin Osman. Ne yaparsan yap.
Organize oluyorlar ya. Öldürmek için organize oluyorlar.
Onu öldüremez ki. Yanlış yaptı şu an.
Engin sana geçen oyundan bir kinliyim.
Öldürdü ya, 60 vuruyor.
Geçen oyun abi 2-3 gün önceydi.
Düşmez.
Sen nasıl aklında tuttun da kinlendin o?
<laughs> Ne olduğunu hatırlamıyorum diyor.
Geçmeyecek ya.
Çünkü Veysel'imle bir oldum. Ben de bir olmadım.
Şimdi ben düşünüyorum şöyle bir.
Ne çıktı Osman?
Hmm.
60 vuran bir şey var mı?
Kardeşim.
60 vuran dinamit var.
Benimle falan.
Bak 4'ün ikisi 60 vurur.
He?
Tamam.
Ne çıktı lan?
Yani ağzıma kadar gelmişken hazır.
Ne çıktı lan Osman?
Allah'ım.
Ne yapsam acaba?
Oğlum söylesene.
Ya yalan dolan abi.
Engin. Bu yukarıda üçlü combo var, görüyor musun?
Abi.
Bir vurmak ister misin?
Ama orada Suat abi de var.
Suat abi bizden değil ki.
<laughs> Hayda.
Hayda.
Hayda ne diyor Suat bunlar ya?
Suat abi benim müttefikim.
Sanki 2 dakika önce sana boş dedi.
Yok yok, o olmaz
Oy.
Hayda.
öyle.
Arkadaş sen boş dedi yani.
Ayıp etmişim.
Sen bilirsin yani.
Yakışmamış bu laf bana.
Ha, o mouse'un orta tuşuna basarsanız takip ediyor şu an onlar.
Timur abi çok bile yaşadı bence.
Onu sen mi atıyorsun? Tamam, ben de alttakini öldürmeye geleceğim şimdi.
Bu kim şimdi? Bunu atan kim bana?
Engin.
Osman.
Sarı.
Atmıyor abi, hediye o,
Engin.
E bas, E bas, E bas.
hediye.
Ha şimdi bir yere bırak.
Engin onunla da bir sıksana kanka.
Çok iyi.
Hilmi abi.
Fark etti de.
Bak bir daha İlmi abi diyor ya.
Beni satmadın abi.
Bir de şey yapıyor ya böyle.
İyi geldi o ya.
Evet evet.
Acındırıyor kendini.
Şöyle.
Bu ne ya?
Oy.
<chuckles> Ya.
Elinde patladı silah.
<laughs> Hani zenginin hepsi çok az kaldı canları.
Ben nasıl birinciyim ya?
<laughs> Allah Allah.
Merhaba Hilmi, ne haber?
Neymiş bu ya?
Evet.
Kendin olduğunu nereden anlıyorsun? Renkten anlıyorsun. Sıra sana gelince de şey yapıyor ya.
O aşağı drop var lan.
Hilmi gel yanıma Hilmi. Bir konuşalım seninle.
Ne çıktı? Kim bu?
Size ne abi ya, Allah Allah.
Hilmi'ymiş.
Değil mi? Yukarı kaçman lazım ama.
Hilmi ölmek mi istiyorsun Hilmi?
Bak sol alt tarafta saniyenin orada şey var.
<laughs> Espri o kadar kötü ki kimse anlamıyor diyor. Ben kendi kendime yapıp gülüyorum bu aralar ya. Niye böyle oluyor? Kendi kendime arada espri yapıp gülüyorum.
Suat.
Efendim kardeşim.
Bak sol tarafta saniye var ya.
Tamam.
Orada belli oluyor.
Hilmi hava saldırısıyla kafanı atar seni öldürürüm.
Ha, rengi diyorsun.
<clears throat> Aha.
Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun acaba şu an ya?
Bu kim? Hilmi bu. Hilmi delleniyor bak.
Deneme yaptı, deneme.
Ters dönecek şimdi. Oradan yukarı çıkacak.
Nasıl yapıyorduk onu ya?
Space'e bas önce bir.
Enter'e basacaksın. Enter'e basacaksın yanına gidip.
Abi sağ sol sağ sol yapacaksın, o olacak kendiliğinden.
Lan oğlum aşağı
Ya of ya.
Onu nasıl becerdin ya?
indirdim desene ya.
Ben Hilmi'yi öldüreceğim bu arada.
Evet.
Aa, orada combo var.
Abi ne?
Çok
Ya İlmi.
Yani güzel.
güzel combo var orada.
Hilmi güzel denedi de.
Patlamadı ya bomba.
Hava saldırısı var.
Hilmi ne çıktı ondan?
Size ne abi ya?
İki tane yeşil mi istiyor bu?
Sen o sağdaki iki kişiyi al Lolo.
Hadi bunu da patlat.
Alacağım alacağım.
Bir mayınla ikisini de alırsın bir mayınla.
O ne lan?
Ya.
<laughs>
Ayıp ya.
Ya.
Moralim bozuldu. Ben oynamıyorum.
Ya.
Yani yine Ares yine yaptığı hareketlere bakın arkadaşlar.
Ya vallahi ya.
Jetpack süremeyen mafyozo yapmışlar ya.
Yakışmadı. Çok yakıştı pardon.
Yani benim tuş ayarlarımı değiştirmiş Ares. Ben kontrol edemiyorum hiçbir şey.
Bu ne abi ya?
A! O, hoş geldin Melihcan abi.
Paraşüt nasıl açıyoruz lan o?
Bir çay koyayım.
Bu kim bu kim? Holo.
Paraşüt nasıl açıyoruz paraşüt?
Enter'a bas, space'e bas.
Lan paraşüt nasıl açıyoruz
Abi space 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 abi.
Space.
diyoruz sana?
Space.
Abi paraşüt Osman.
Oğlum niye atlıyorsun? Lan niye atlıyorsun hemen az bir şey dursana 2 dakika.
Oğlum ben de önce çık.
Ya
Ben önce atlıyorum senden. Ben sana soruyorum ki neyle açıyoruz paraşütü?
Lan tamam.
Neyle açıyoruz?
Görüyor musun
Neyle açıyoruz?
Sen der
Melihcan abi?
Neyle açıyoruz?
demez sen sorursun.
Sen hiçbir şey söylemedin.
bir de havada malamat malamat.
Der demez yapmadın abi.
Görüyor musun Melihcan abi?
Lan sen sorar sormaz ben söyledim.
Der demez yapmadın.
Bir dakika arkadaşlar bakın ha.
Ya havada niye soruyorsun? Havada niye soruyorsun?
Ya.
Havada sormuyorum bak. Ben de önce geliyor. Ben önce oynuyorum. Size
Lan
Ya bir
sonradan geliyor.
Melihcan abi görüyor musun?
beklesene orada o zaman, beklesene orada.
dakika bir dakika. Ya arkadaşlar bak karşı takım nasıl birbirine düştü gördünüz mü?
Evet.
<laughs> Bir dakika.
Ya Melihcan.
Ya aşağıdaki canlarına bak ya. İki adam birden ölecek ya.
Bak.
Şimdi. Bende şöyle bir şey var. Aslında bu Gangplank direkt yok olabilir bununla.
Allah Allah.
Hadi abi yaparsın.
O neymiş lan öyle?
Ben yok oldum ya.
Bu neydi abi? Bana geliyorlar.
Çok işe yaramadı gibi abi.
Aşağı git, aşağı git. Aa geliyor, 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 aşağı geliyor.
Üstümden atladılar.
Diğeri de. Diğeri de.
Benim adamımı öldürecek. Beni öldürecek değil mi?
Eşya aldı lan.
Oha!
Yani olayla alakası olmayan Miss Fortune'a da dalıyorlar
Oha! Miss Fortune'a gidiyor.
Miss Fortune'a
falan.
Eşya aldı lan.
Bana da geliyor.
gidiyor oğlum lan.
Bana gelme. Bana gel.
Ya ben yani şey barışçıl olduğum için herkese kardeş payı dağıttım hasarı.
Allah.
Suat bana de ki Osman'ı sat satayım ya.
Osman'ı sat kardeşim, çok bile dayandın ya.
Vazgeçtim sana.
Oo.
O neydi abi?
Hemen geliyorum ben abi. Hemen geliyorum.
Premade.
Oo, orada Hilmi görüyor musun?
Osman abi, Osman abiyi satar mısın?
Senle bir olurum ben Engin.
Engin bence o ikisini öldür zaten bir işe yaramaz.
Yani öldürsen bilirsin ama kaybedersin.
Engin. Şimdi Engin kardeşim bak ben sana bir strateji söylüyorum.
Oraya
31'in sağına gidip pompalıyla vuruyorsun, ileri atılıyor.
Evet.
Bir daha vuruyorsun, ölüyor. Ölüsü de ona vuruyor. Ne oldu? Biri gitti.
Yok, bende daha güzel bir fikir var abi öldüreceksek onları.
Tamam.
Engin. Hani ittifak oluyorduk seninle?
Evet abi.
Ya iş buraya geldikten sonra ne
Abi bir bilemedim. Osman abiye baktım. Yani
Sen bilirsin yani bilmiyorum.
Süren azalıyor kardeşim. Kafasını karıştırmasına izin verme.
bunun yönünü nereden değiştiriyorduk?
Sadece öldür Engin.
Tap.
Bu bana da vuracak muhtemelen ama.
Sana vurmayacak
Sana vurmaz ya.
Yok rüzgar yok.
da.
Rüzgar sıfır.
Hepsine değecek mi o şüpheli. Bu ne?
Ah!
Mayın mı lan o?
Bu neydi Engin?
Oo hiçbiri gelmedi bana da.
Mayın o bu arada.
Engin?
Bence gayet güzeldi.
Vurur abi o vurur.
Güzel, çok iyi.
Bak.
Bence gayet güzel.
Biri ölmedi.
Hasar bana.
Güzeldi bu arada. O neymiş öyle ya?
Mayın atan uçak yapmışlar.
Mayın bombası abi.
O hangisi kardeşim, hangisini craftladı?
Air Strike'ın üçüncüsü abi.
Air Strike'ın üçüncüsü.
Craft'tan.
Tamam. Bu ne istiyor?
Mine Strike. Mine Strike.
2000. Tamam. Güzelmiş bu. Meteor yapsana so. Meteor yapısı var ya, durmam da dur yapamıyoruz ki ya. Efe Berk Karadeniz Prime ile abone olmuş. Enes Gülpınar 28 3. ayını kutlamış. Gülücükler göndermiş. <laughs> Mel Store yine Prime ile abone olmuş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Çok teşekkürler desteğiniz için.
Taktiğe bak ya.
Ah!
Ne oldu Hilmi?
Lan çok az be. Çok az be.
Hilmi ne oldu?
Aşağıdaki ateş şeyini hedefledi.
Ne olduğunu sorabilir miyim?
Neyse bir dahakine ben yaparım onu İlmi.
Ya bana gelecek de.
Yok eder o. Ya çok vuruyor.
Hmm. Oo holo.
Godfather İmran'ın 3 canı kalmış.
Şu Miss Fortune'u öldür bir.
Holo Miss Fortune ölür oradan. Öyle söyleyeyim.
Ne atayım ona?
Bir mayınla ölür teker.
Ona ne at?
Öldür öldür.
Aynen bir mayına gider. Bir mayına gider.
Bu arada Holo, bu arada önce Engin'e geliyor sonra bana geliyor sıra. Yani bunu da bil,
Hayır yalan. Yalan.
Engin benim,
bunu bil de. Bak bunu
Yalan.
Engin benim müttefiğim.
bil de. Ondan sonra.
Yalan.
Atan müttefiğindir, sana yalan söylüyor, güvenirsin, orası ayrı. Ben ona hiçbir şey demem. <clears throat>
Holo jetpack'e bin şu camları al.
Binme bir daha. Sakın binme.
Şunu bir daha bozalım ya.
Sakın binme bir daha.
Yumruk mu attı o ya? Ben hep aşağıdakini tutuyor, üstüne götürüyor bu ya.
Alo.
Holo?
Oğlum ne yaptın ya?
Ya.
Holo?
Yumruk attı abi, ben şeyi bomba bırakırım.
Allah Allah.
Allah ne oluyor?
Party Animals. Vallahi Party Animals çıksaydı oynardık, biz de bekliyoruz ya.
Bu abi ya.
Canları alacak ya.
Çıktı biliyor musunuz? Şey değiştirme çıktı.
Worm şey kurtçuk.
Hero değiştirme çıktı.
Oy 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 25 helal be.
Canları al.
Helal be müttefikim.
O
Müttefik mi?
Oo.
Melihcan abi müttefik miyiz?
Lan!
Melihcan? Melihcan?
Dinamitin varsa dinamit kullan. Yoksa şey olur.
Kanka bu daha iyi, bu daha iyi.
<clears throat> Sen yanlış tuş.
Melihcan? Sen şimdi nane yemedin mi?
Lan ne güzel koruyor be.
Oh.
Kaç etti?
Anam.
72. Tamam.
Oy.
Sıra kimde?
Ben ölmeye razıyım.
Sıra Türküyaz'da.
Yok kardeşim, bende daha iyi planlar olur inşallah. Dur bakayım.
Türküyaz'da sıra. Yok ha mavi.
Oy tamam. Yeşil kim? Holo tamam.
Holo.
Hala.
Türküyaz yukarıda biraz sıkıntılarda gibisin kardeşim. Geliyorum.
Abi sen de onu yollasana aynı şekilde. Orada sıkışsaydı ne kadar komik olurdu ya.
Bak şimdi bak. Bende daha güzel şey. Ay. Bende daha güzel planlar var kardeşim ya.
Ötekini mi atacaksın?
Yo yo yo.
Ama vuramayacak o oyunu. Ben öyle bir hissiyat aldım.
Kendine de çarpacak.
Eyvahlar olsun ya.
Güzel.
Neyse en azından aldık onu ya.
Vurdu vurdu.
Nasıl öldü o adamım ya?
Vallahi ben sana dedim Melihcan, sana dedim ki biz müttefik değil miydik dedim. Sen yok dedin ya.
Of çok heyecanlıyım ya.
Bana öyle bir şey demedin. Bana öyle bir şey demedin ya.
Of. Hilmi. Hilmi.
Hop.
Kardeşim.
Holo gördün mü? Yalan söylüyor Osman abi.
Melihcan.
Biliyorum.
Efendim Osman.
Melihcan.
Oğlum ne nükleer silah mı var ülkecenek?
Kardeşim. Müttefiklerim.
<laughs>
Müttefiklerim bu hareket size gelsin.
Hangi
Bu
Hadi bakayım lan.
hareket?
hareket size gelsin.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Hangi hareket lan?
Bu hareket size gelsin.
Kamikaze yapıyor.
Aa, Allah!
Ne çıktı lan sana?
<chuckles>
Abi hele bunlar Bodrum o yüzden girdiler.
Ben öldüm ya.
Abi
Ya.
Ama ölecekler işte.
ben gittim lan.
Oraya da Armageddon.
Lan ben öldüm lan.
Bak dimdik ayakta Spades be.
Ben öldüm, 3 tane çaktı bana, 3 tane.
Kardeşim boynunu
Abi.
Bana da çarptı.
bükme kardeşim, Spades delikanlı gibi.
Lan bana Öldüler. Lan Osman bana geliyor. Oğlum nasıl bana
Ya
Lan üstüme 5 tane şu
çarptı?
Herkes öldü bu
üstteki
Abi herkes
arada.
Suat'a hiçbir şey olmadı Suat'a ya.
Abi Suat kaldı bir tek oyunda ya.
Suat kazandı ya. Suat kazandı ya.
<laughs>
Mahmut sen var ya takımı.
Ya.
Abi şuna nasıl çarpmaz? En üstteki adama nasıl çarpmaz ya?
Bir de en
Ya abi nasıl bir müttefiklik Osman bu ya?
Abi neyle yıkandın? Zemzem suyuyla mı yıkandın? Ne yaptın ya?
Ya adamlar bak şuraya mağaraya saklanmışlar. Şu adama değmedi ya.
Allah'ım ya.
<chuckles>
Basitti bu arada ya.
Abi zemzemle yıkanmış ya. Annesi Kadir Gecesi doğurmuş.
95 yan kaldı ya bir de.
Abi bir kere çarptı.
Allah.
Lan bir kere.
Allah Allah. Niye ölüyorsunuz siz? Ne oldu ya?
Abi tünele girdim ya o kadar.
Neyse müttefikim kazandı abi. Bu bir
Ya abi bu
Evet,
başarı.
kadar kolay.
müttefikim.
Bu bir başarı.
Osman'ın damage'ini merak ettim.
Ya al da at dedin ya Osman, ellerinle verdin ya, ellerinle ya.
Ya bu belliydi oyunun sonu zaten de erken bitti biraz.
Aynen abi kazanmıştık zaten.
Ama şöyle bakar mısın? Haritada tek değmeyen yer Suat'ın olduğu yer.
Cidden ya.
Aynen ya.
Gerçekten bu arada.
Bir tek oraya değmedi ya.
Zirvedeki yalnızlığı yaşıyoruz biraz ya.
İman.
Abi aynı yere 2-3 kez çarptı da
Güzeldi.
Hop hop basit.
bize çarptı ben onu sandım.
Bak tek parmağımla kazandım. Hop hop. <laughs>
Allah'ım yarabbim ya.
Of.
Allah'ım.
Allah'ım ya karnım ağrıdı.
Bak alnımızın teriyle kazandık yazıyorlar bir de ya.
Öyle yaptık öyle. Verilen hasar 2000 Osman. Oha!
<laughs>
2000.
<chuckles> Onun üstü yok muhtemelen o yüzden öyle.
<laughs> 20 sen niye sıfırsın?
Abi ondan sonraki en fazla hasar.
<laughs> Abi ben hiç vuramadım.
Değil.
Şimdi ben bile 43 vurmuşum ya.
Oğlum.
Hilmi niye sıfır vurmuş harbiden ya?
Abi ben vurdum. 3 vurdum şeye holoya. Benim mine'ım 3 vurmuş olması lazım.
Hilmi abi İsviçre gibi abi. Şey böyle barışçıl.